Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda objelerimizi grup halinde hareket ettirmeyi öğreneceğiz. Öncelikle e, burada bir tane demo sahnesi içeri aktarmak istiyorum. Package Manager'a geldik. Bunun linkini ben sizinle paylaşacağım videonun altında. Sonrasında şurada, pardon, Maya gelmem gerekiyor. Demo yazalım. Burada gördüğünüz gibi Speed Tutorial'ın çok güzel bir demo sahnesi var. Onu hemen içeri import ediyorum. Bunu açalım hemen. Sahnemiz hazır arkadaşlar. Bir de e, bunun yanında şöyle bir şey yapalım. Burada yeni bir sayfa açalım. Mixamo nokta com. Bilmeyenler de burayı kullanmasını öğrenmiş olurlar arkadaşlar. Mixamo nokta com e, Adobe'un bizim için e, birçok model ve e, animasyon barındırdığı bir sitesi arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi karakter ya da animasyon ya da ikisini bir arada indirebilirsiniz. E, şimdi ben burada askerler kullanmak istiyorum. Böyle bir ordu gibi gitsinler. Tabur gibi e, hareket etmelerini istiyorum. Şöyle ikinci sayfaya da bakalım. Şurada çok güzel bir e, S W A T'ımız var. Bunu koşma animasyonu ile birlikte indirelim şimdi. Yani burada yükleniyor. Animasyonla birlikte gösterecek bize. Şuradan seçtiğimiz zaman run diyelim. E, şöyle biraz da askeri bir koşu olsun. Tamam, şu güzeldir. Ama bunu in place yapacağız. Aynen bu şekilde hareket etmesini istemiyoruz. Download dediğimiz zaman formatını Unity için diye seçiyoruz. With skin dediğimiz zaman arkadaşlar modelle birlikte indirir. Eğer diyelim ki e, biz bu modeli indirdik. Sonra başka bir animasyon indireceğiz. E, tekrar model indirmemize gerek yok. Without skin diyebilirsiniz. E, keyframe ve e, frame per second uygundur bu şekilde. İndirelim. Dosya gezgini oluşturayım. Buradan e, models diye bir tane o inerken ben klasör oluşturayım. Bunun inmesini bekliyoruz.
Evet, dosyamız indi arkadaşlar. İndirilenler klasöründen Unity'nin içerisinde Models'in içerisine atıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane askerimiz var ama şöyle baktığımızda bir garip duruyor. Yani normal modelimiz gibi, orada gördüğümüz gibi durmuyor. Bunu siliyorum. Şuraya bir tane daha klasör oluşturacağım. Materials dedim. Modelin üstüne geldim ve Materials kısmına geldim arkadaşlar. Önce Textures kısmını dışarı aktarıyorum. Burada klasörü seçtim. Dağınık durmasın diye farklı bir klasöre aktarıyorum. Fix now dedik. Sonra aynı şekilde materyallerini de buraya aktarıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık e, gayet güzel bir şekilde modelimiz ekranımıza geliyor. Şöyle bir modelimizi ekrana atalım. Büyüklüğüne bakmak için. Biraz fazla büyük kaldı. Bunu ben burada prefab'dan çıkaracağım. Ayrı bir şekilde. Soldiers diyelim buna. Ondan sonra bunu nokta yedi nokta yedi şu oranda küçülttük. Buraya bir tane prefabs diye klasör oluşturuyorum. Bunu prefab yapacağım çünkü her seferinde uğraşmayalım bununla. Tamam, şu anda şöyle bir dizilim yapacağız. Örnek olarak göstereyim. Şöyle attım. Diyelim ki ikisini kopyaladık, geri çektim. Bunları bu şekilde dizeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra hepsinin aynı tarafa doğru koşmasını sağlayacağız. Şimdi bunları sildim. Şu ikisini de sildim. Buraya bir tane Game Manager oluşturuyorum. Transform'u da resetliyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. Move Position, yani e, bunun olduğu yere arkadaşlar karakterlerimizi göndereceğiz. Şuradan e, görünürlüğünü arttırmak için şöyle büyük bir ikon seçiyorum. Bunu şöyle alalım. Böyle getirelim bunu. Tamam, bu şekilde e, iyidir. Şurada tutalım. Altına arkadaşlar şimdi bunun e, birkaç tane transform pozisyonu getireceğiz. Nasıl getireceğiz? Yine şöyle görerek yapalım. Reset diyelim. Az önce göremediğimiz için doğru düzgün hareket ettiremiyorduk. Üst objeyi seçiyorum. Şöyle olduğu kadar aşağı doğru getiriyorum bunu. Şu şekilde güzel arkadaşlar. Tamamdır. Üst objeyi şöyle Şimdi askerlerimi kopyalayacağım. Yerlerine yerleştireceğim arkadaşlar. İstediğim düzende. Ya da alanımız kısıtlı. iki iki götürelim. Bir tane daha C T R L D ile kopyalıyorum. Şöyle yapalım. Bir tane daha kopyaladım ve üç sıra ikişerli şekilde şöyle götürelim. Şimdi burada benim ihtiyacım olan şeyler arkadaşlar bunların transformları. Move Positions kısmında gördüğünüz gibi bu artık ortada duruyor. Artık scriptlerimizi oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi bir tane şuraya klasör oluşturalım. Scripts diyelim. Bunun içerisine de scriptlerimizi oluşturacağız. Buradan Game Manager diyelim. Genel olarak oyunla ilgili şeylerimizi bunun içerisine yazacağız. Açılmasını bekliyorum. Bu sırada arkadaşlar Unity'nin içerisinde heh, geçiş yaptıktan sonra şunları unpack yapalım. Prefab'lardan. Altlarındaki şöyle hepsini seçtikten sonra alta basılı tutarak sağa basarsanız hepsini açacaktır arkadaşlar. Şunların hepsini ben sileceğim. Şöyle silelim. Şöyle yapalım. Daha hızlı olacaktır. Neden böyle yaptım peki? Çünkü arkadaşlar bunların bana sadece transformları lazım. Şurada gördüğünüz lokal transformları. E, onun haricindeki modelleri ben prefab'dan oluşturacağım. Poz bir diyelim. Pozisyon iki. Pozisyon üç. Ve pozisyon altı. Şimdi script'ime geri dönüyorum. Şöyle hafif küçültelim. Tamam. Hepsini görmemize gerek yok. Bu sayfayı kaplamasına gerek yok. Öncelikle pozisyonlarımızı tutmak için bir tane dizi oluşturalım arkadaşlar. Transform Positions dedim. Bunları da e, inspector'da görmek istiyorum. Public yapalım. Bu arada Game Manager'a şu script'imizi atalım unutmadan. Nerede scriptlerimiz? İşte burada. Tekrar değiştirdim. Şurada pozisyonlarımın içerisine tekrar şöyle yapacağım.
bir. Şöyle oluşturalım hepsini. dört, beş ve altı. Şu şekilde pozisyonlarımı tutacağım arkadaşlar. Sonrasında burada pozisyon değerlerimizi taşıyan ana objemizin yerini değiştirmek için burada bir kod yazacağım arkadaşlar. Onun için de public game object move position diyelim. Buna da e, burada Game Manager'a gelelim hemen. Move position'ı kendisine atacağız. Şu şekilde ulaşabilmek için. Ondan sonra void move position diyelim. Ee, şu şekilde bunu hareket ettirecek kodu bunun içerisine yazacağız. Bunu neye göre hareket ettireceğiz arkadaşlar? Ee, ekranda tıkladığımız yere doğru hareket etsin. Onu da nasıl yapıyorduk? If physics nokta raycast. Şimdi bunu yaptığımız zaman bize on altı tane kullanım şekli sunuyordu. Bizim kullanacağımızı bulalım. Bizim kullanacağımız aslında bu olabilir fakat bir tane de e, layer mask kullanalım. Yani şunu kullanalım arkadaşlar. Bizden bir tane ray istiyor. Şurada oluşturalım. Ray, ray diyelim. Ondan sonra bir tane hit info istiyor ama tekrar görelim burada. Evet, şunu kullanacağız aslında. İlk başta sanırım bir öncekini göstermiştim. Hit info, bir tane de e, layer mask oluşturacağız yukarıda. Şuradan onuncusunu kullanacaktık. E, burada arkadaşlar ray, ray yazıyoruz. Out hit info e, max distance dokuz yüz doksan dokuz olsun. Int layer mask'ı da e, şöyle yapalım. Layer mask diyelim. Şurada layer mask diyelim burada. Onu da birazdan ayarlayacağız. Atamadığımız için şu anda e, problem gösteriyor. Şurada da parantezimizi unuttuk. Tamam. Şunun atamasını da yapalım. Ray'i nereye atacak arkadaşlar? Nokta main. E, kameramızda mouse'umuzu götürdüğümüz yere atacak. Yani o zaman screen world'ü e, screen world to ray diyeceğiz burada. Vektör pozisyon olarak da mouse mouse position. Böyle yaptığımızda ne yapacak? Kamera üzerinde, yani şöyle gelelim.
Buradaki ekranda mouse'un olduğu yere gelecek, burada vektör üç olarak döndürecek. E, biz de bu sayede e, burada karakterlerimizi ya da askerlerimizi, artık her ne kullanıyorsak onları oraya gönderebileceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapalım. Debug nokta log hitinfo nokta name diyelim. Pardon. Nokta name. Ondan sonra bunu da if input nokta get mouse button down sıfır, yani mouse'a tıkladığımızda move position çalışsın arkadaşlar. Bakalım gerçekten ismini veriyor mu? E, vermeyebilir. Henüz bir layer mask ataması yapmadık bu arada. Şuna bakıyorum. Konsolu da açalım. Tıkladığımda null referans hatası veriyor. O da ne tabii ki? Ee, söylediğim gibi buradaki layer mask arkadaşlar. Şurada da eşittir nokta default diyelim. Çünkü şu anda hepsi default arkadaşlar. Hepsiyle çalışsın. Kapatıp bir daha açacağım oyunu. Tıkladım. Tekrar null referans verdi. Kamera main. He, sanırım kamerada sıkıntı var. Tamam, evet arkadaşlar, pardon. Ben sıradan sahne olarak düşündüğüm için e, düşünmemiştim bunu, kamerayı. Şurada tekrar e, main kamera tag'i olmadığı için hata veriyor. Bulamıyor kamera nokta main'i. Burada kamera nokta main demek e, şurada da yazdığı üzere the first enable camera e, tagged main camera diyor. Yani main kamera olarak tag'inin işaretlenmesi lazım. Bakalım, tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, floor birin e, ismini döndürdü. Biz burada asıl olarak asıl olarak hedefimiz hitinfo nokta transform nokta position'ı döndürmek. Tekrar deneyelim. Tıklıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır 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 olarak bunu döndürdü. Ee, ama burada şimdi şöyle bir hata olabilir. Bunu da gördüğümüz iyi oldu. Şimdi hitinfo nokta transform nokta position dersem arkadaşlar, floor biri döndürüyordu ya. Yani floor biri bir aratıyorum. Floor bir. Şöyle kapatalım tekrar. Üzerinde bunu döndürüyor. Bu obje buranın tamamını, şu yerdekilerin hepsini döndürüyor arkadaşlar. Şimdi bakın, sıfır sıfır transformu sıfır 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 ama ben e, o şekilde istemiyorum çünkü eğer her yere dokunduğumda, birden fazla kez kullanayım bunu. Her dokunduğumda gördüğünüz gibi oradaki büyük parçaların, şunların konumunu döndürüyor. Ben o şekilde istemiyorum. Dokunduğum yerin e, transformunu istiyorum.
Bunun içinde ne yapacağım? Hit info nokta point diyeceğim arkadaşlar. Böyle yaptığımda direkt dokunduğum noktanın, yani tıkladığım yerin e, dünya üzerindeki konumunu verecek. Bakalım tekrar. Gördüğünüz gibi artık her tıkladığımda bana olması gereken şeyi veriyor. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Ee, burada buradan Windows kısmına geliyoruz. Ondan sonra A I kısmına geliyoruz ve Navigation kısmına geliyoruz. Burada bu floor'ların hepsini seçiyorum. Hatta direkt üstünden seçeyim. Bunu inspector'de statik yapacağım ama navigation statik yapacağım. Bu sayede arkadaşlar navigasyon, yani e, yapay zekamız bunları algılayacak. Back kısmına geliyorum. Back dedim ve gördüğünüz gibi artık yürünebilir alanları e, benim için işaretledi. E, burada bizim askerlerimizin boyunu falan girebiliriz ama sıkıntı olursa gireriz. Onlar şu anda biraz teferruat. Şimdi yapmamız gereken ilk şey buradaki e, ana objemizi şu şekilde hareket ettirmek. Bunlara da bir etiket atalım. Daha rahat görelim bunları. Şöyle. Bunu da az bir şey yukarı alalım. Ya da almayalım. Bu şekilde dursun. Küçüklerinden verelim. Güzel gözüksün. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu e, objemizi hareket ettirelim. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Bunun e, isimlendirmesini değiştirelim. Bunu move position değil, get move position yapalım. Get move position bu şekilde. Çünkü burada e, hareket etmekten daha çok hareket konumumuzu belirledik. Tekrar void move position diyelim. Ondan sonra burada da bunu çağıralım arkadaşlar. Pardon. Şu şekilde çağıralım. Bunun içerisinde çalışsın. E, hatta şöyle yapalım. Daha doğru olsun. Bool is movable olsun. Burada da if is movable içerisinde move position'ı çağıralım. Çünkü e, hareket kodlarımızın update'in içerisinde çalışması gerekiyor. Burada da movable eşittir true diyelim. Şimdi yapmamız gereken şey buradan dönen değere e, buradaki game objemizi götürmek arkadaşlar. Şurada bir tane vektör üç oluşturalım.
Move pos olsun. Move pos eşittir hit info nokta point olsun arkadaşlar. Gideceğimiz yer. Global olarak tanımladım çünkü buna e, burada da erişmem gerekiyor. Ne yapacağım? Şurada move position tanımlamıştık. Game object olarak nokta transform nokta position eşittir move pos olsun. Ama nasıl move pos olacak? Direkt böyle olursam ışınlanır arkadaşlar. Direkt oraya gider. O yüzden vektör üç nokta lerp diyoruz. Ve şu şekilde e, onu hareket ettiriyoruz. Neden hata verdi? Çünkü bir tane değeri, e, iki tane değeri daha doğrusu. Tekrar görelim değerleri. E, bulunduğumuz yer transform nokta pardon move position nokta transform nokta position, şu alt alta yazalım, daha rahat görelim. Virgül, gideceğim yer şurada tanımlamıştık move position. T time'a da arkadaşlar bir çarpı time nokta delta time diyelim şimdilik. Bunları sonrasında düzenleriz. Bunun akabinde şurada if move position nokta transform nokta position eşit eşit move pos olursa, yani gideceğim yere varırsam arkadaşlar, is movable false olsun. Neden? Çünkü orada stacklenmesin. False. Bir daha biz emir verene kadar hareket etmesi için orada beklesin arkadaşlar. Şimdi ne yaptığımıza bakalım.